Merhaba arkadaşlar, birçok taraftar Beşiktaş Konyaspor maçının maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika beşte sağ çaprazdan şık çalımlarla ceza sahasına giren Ghezzal pasını kale önüne aktardı. Araya giren savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Dakika onda Ghezzal'ın sol çaprazdan sert şutunda kaleci Sehic topu yumruklarıyla uzaklaştırdı. Dakika yirmi birde sol kanattan hızlı bir şekilde ceza sahasına sokulan Hamilton topu kale önüne göndermek istedi. Hamilton'un vuruşunda Necip ayak koydu ve top kornere gitti. Dakika yirmi yedide Ghezzal kullandı. Serbest vuruşta doğrudan kaleyi düşündü. Top barajdan döndü. Dakika otuz dokuzda Konyaspor'un soldan kazandığı köşe vuruşunda Guilherme ortaladı. Beşiktaş savunması topu uzaklaştırdı. Dakika kırk ikide gol geldi. Rahmanovic Konyaspor'u bir sıfır öne geçirdi. Mikalak sol kanattan içeri çevirdiği topa arka direkte vuruşunu yapan Rahmanovic skoru bir sıfır getiren golü kaydetti. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı dakika ellide Ghezzal'ın sol çaprazdan yaptığı vuruşta savunmadan seken top Sehic'te kaldı. Dakika elli sekizde Guilherme'nin sol kanattan içeri ortasında Ahmet Hasan'ın kafa vuruşunda top direkten döndü. Dakika altmış beşte karşılaşma kaldığı yerden devam ederken yetmişte ise Umut sol kanattan içeri ortaladı. Kale önünde Adil kafayla uzaklaştırdı. Maç bu şekilde biterken kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.